Yürüdüm uzunca zaman, loş ışıklı birhaneler önünde. Bir kadın, uzunca boylu, kahkahaları geniş, şenlendiriyordu sokağı. Beyaz alacalı baldırlarını sergileyen kısa mor bir etek vardı üstünde. Gözleri kara, kirpikleri ok gibiydi. Gamzeleri mezar yuvası, göğsü kuş kafesiydi. Takılmıştı aklıma. Düşmüştüm olmayacak bir sevdaya. Sığınmıştı sözlerim bahanelerimin arkasına. Beceremedim usturuplu sevmeyi. Hep böyle olmuştu. Ulu orta yaşamayı sevmiştim. Günahı da sevabı da benimdi. Beceremedim kitabına uygun yaşamayı. Oysa bir kitapta okumuştum. Ölürken bir tuhaf olurmuş insan. Daha bir hissiyatlaşırmış, bütün duyu organları daha bir güçlenirmiş. Asfalttaki gider akan kanın şırıltısını, üst katın radyosundaki yanık türküyü duymam gibi. Türkü demişken bir sevda türküsü. Çalıyor olayımı izah edecek şekilde. Pencerenin camı açık. Alıyor bana düşen oksijenin tümünü içeriye. Aklımda yine o var. Umurumda değil hiçbir şey. Acımıyor canım. Çoktan işlevini yitirmiş zihnim. Boşalıyor bedenimden kan. Sıcağından eriyor sanki asfalt. Ölümün zamanı mıydı şimdi? 20'sinde bir delikanlıydım oysa. Saçımı sola yatırır, sağ elimi cebimde tutardım. Soğuk, yağmurlu bir akşamı hayal ederdim ölmek için. Günahlarımdan arınarak. Günahlarımdan arınarak.